Herkese merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bin iki yüz kupadan bin kupa Mortis kasıyoruz. Her şey çok zor olabilir. Hiç bilmiyorum. Belki zorlanırız. Belki şunu bunu, her şey olabilir. Tek savaş topu oynayabileceğiz. Bakalım nasıl olacak. Oynaya bastım direkt. Hiç kesit yapmadan oynayacağım. Yani bu bayağı uzun bir video olacak. Bak adam şey. Ben Mortis yaptım profil direkt. Bak. Uf, internet. Lan ne oluyor? Hayır. Atamadı salak ya. Oo. Kesersin onu. Adam. Mükemmel attı. Ben şuradan böyle. Bence trick shot yaptı. Öyle mi söyleniyor lan? Nasıl söylenildiğini unuttum. Maçları hemen hızlı alacağım. Niye? Çünkü video çok uzun süreci için hemen hızlı hızlı bip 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 diye basacağım. Bu sıkıntı, Brock sıkıntı. Hiperleri var, gördüm. Bak. Şu alttaki şeyler, küçük şeyler hiper şarjı mı ne oldu belirtiyor. Şu Allah. Hop, zor etti. Top nerede lan? He lan, top yanımdaymış ki. Bakın burada. Üç tane top var yanımda. Evet, bir tane daha top geldi. Ne kadar da fazla şey var ya. Top. Ya of. Fake atamadım. Yürüyemiyorum ki. Lan bu nasıl bir internet? Az önce daha bal gibi. Nasıl yedik o golü? Söyleyin bana. Lan internet senin o kaf...
Of. Sadece tek hesaplaşma dedim değil mi? Ya o arkadaşım gelmişti. Çıktı. Tomar yedi yüz yedi yüz yirmi üç kupası kaç? Aa, ismi Murat'mış. Tekrar gelmiş. Zeyn. O kim lan? O kabul et. Kupasına bakalım. Tamam. Davet edeyim. Bu benim ana hesabım. Şimdi gösteririm. Hadi eyvallah. dört dakika oldu, biz daha Mortis'i yirmi kupa mı ne kastık. Ben bunu bölümlü bölümlü yaparım en iyisi. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye. Yoksa bu böyle olmayacak. Mükemmel ilerledi ya. Bir oy, bir mükemmel bir koyun.
Bir atıyor atıyor atıyor. Emre hadi. Yüz bire git. Kralp'in o salamlardan al. Ekmek arası yapayım.
Mükemmel. Çok hızlı girdi. Ananı. Ne oldu lan oyuna? Ufak bir hata yaşıyoruz. Oyun çöktü lan. Oğlum Dynamike. Oy, aksesuar basmayı unutuyorum ben. Gol. Bak ben nereden zor. Ben o Mike'ı öldüreceğim. Sıra sende Dyna. Aa! Lan atın eşekler.
Babam diyor şey diyor dönüşte diyor. O şey su az akıyor ya. Diyor kardeşimin evi var ya. Onun evinde su iyi akıyor. Oradan da su az akıyor diyor. Rezil olacağız diyor. Su yanında.
Atamadım ya. Şuradaki yer de açık olsaydı atardım.
Orada da şunu kalk orada su iyi akıyor.
Hiperim de oldu. Şimdi bittiler onlar.
Görsene, versene bir suyu zaten ben kendim de düşünüyorum.
Hı. Nerede?
Şu biraz şeyde vardı ya böyle su
Oha! Şöyle acayip fazla güçlü ya.
Evet,
Minibüs oradan gidiyor.
Gol.
Yeşilkent minibüsleri dönüşte oradan geçiyor zaten.
Gol.
Ben şey diyorum hani su yok rezil olacağımıza diyorum yani.
Şaşırmadı. Baksana.
Biz biz rezil miyiz pazartesi günü?
Az az geliyor Sen çıktın ama ondan sonra su kesildi ya.
Erken de gel. Ya, erken gel.
Yani bu sefer babam da var, ben de varım.
Sen söyle. Tam
Combo çarkını aldım. Bakalım olacak mı? Olursa çok iyi olur. Tamam, bu maçı kesin garanti yendik. Ben söyleyeyim. Sen beni mi keseceksin? Hanimiş man? At hadi at, ben öleceğim. Ay şerefsiz misin nesin kardeş? <laughs> İkimiz de duvara çarptı. Saldı. Tıkı hele tıkı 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 tıkı. Şu daha iyi. Yavaş ya ve mükemmel bir gol. Ne yapacağım? Jesse beni öldürecek. Lan at şunu. Oğlum atsana. Senin o kafana Spike'sın. Öleceğim. Hop, trick shot atamadım. Saydım mükemmel olacaktı ya. Ya yeni alan geldi, dur. Ben bu yeni alana bakmak istiyorum. Hmm. Yorumlarda yazın hangi karakter diye, ona göre alacağım.
Buz gibi bir su içtim. Hop hop. Mükemmel kestik. İki tane. Oo, bizim takım Efso. Hiper şarjlar var. Mükemmel. Sen bize mi keseceksin? Ya o iki kere duvara vurmayı nasıl becerdiysem. Böyle belki bu bölüm on bölümden oluşabilir. Seri olabilir. Ya o beni niye kesiyorsun? Beni kesmemi, benim ölmemi bekliyor. Sonra bak nasıl bırt attı. Bırt tövbe yarabbi. Bırt ne alaka? Karşı takım çok güçlü. Karşı takım çok güçlü. Ali var. Her şeyden var yahu. Hop. Hayır. Yanlış. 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 Aha mükemmel. Anani. Anani ormanani. Bastırıyor oynuyor ha. Böyle bak tın tın. Şimdi. Ee, ölmedim. Ölmedim. Hayattayım. Hayattayım. Hop sapla geç. Bam bam bam. Şimdi ulti doldu. Ha bak. Tam orada. Tam şunun ucunda olduğum için canım mükemmel o. Bak bir tane daha yaptı. Lan ben de top ne gidiyor sandım. Top. Yani ikisi de top da. Hem, hem bu hem de başkaları. Zaten karşı takımda zaten oyunda şu an dört tane top var. Bamba bamla brr. Çok mükemmel bir gol. Geç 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 geç. Hızlıca geçiyorum. O Bir ritim kurdum da. Oo, bence bu şöhretliydi, ben göremedim. Of, yanlış yanlış. Öleceğim. Oh. Şöyle. Ananı. Bak dislike basıyor, bu benim gıcıklığıma gidiyor ha. Dislike basmalarından hep ben çok gıcık aldım. Gel lan buraya. Hadi. Hangisi? Aha, El Primo. Lan oğlum beni dillendirme. O da mı dislike bastı? Yaptıysa helal olsun lan ona. Hop hop hop. Tek başıma bir takım öldürmeye çalıştım ama öldürememiştimdir. Adam be öldü. Nusr Nurettin Aktar. Adam ismini niye koyuyor? Bak ben burada ne güzel Mortis I'm good koydum. O o ise kendi ismi. Ben ne diyorum tövbe. Bak golü yememize çok az kaldı ha. <laughs> Yeşil bok işareti koyuyor. Yat aşağı. Lan gole gidiyor. Lana. Lan ısırıcı. Lan oğlum siz nasıl bir oyuncusunuz? Hop fake babiş. Hop. Ah, fake atamadı. Dün dün. Oğlum ne kadar gıcım. En kötü ben oynamışım. Bunda lan niye bunda? Oğlum bu dükkana bakmıyor mu? Dükkanda bir sürü beleşler var, adam bakmıyor. Ve ben onların videosunu çekmedim. Ben beynime... Oha ama. Yuh ya. Vay anasını. Geliyorum lan. Lan ama o top gelmesi bak mükemmel bir... Bugün sinirime hakim olacağım. Günlük neredeyse sinir krizlerine giriyorum ve babam bana her gün gerizekalı diyor. Bak günlük ha, haftalık değil, aylık değil.
Tuntun. Kalp atışı yaptım ama yapamadım. Yaptım ama yapamadım. Ya bak bu A F A F K ananı. Oğlum nasıl içinden geçti? Şu an burada beni görseniz sinir krizine giriyorumdur ha. Oğlum dur niye vuruyorsun? Ben diğer bölümde tek hesaplaşma kasacağım. Lan oğlum. Lan dur. Ah. Dokunmak kafası. Son bir maç daha atacağım. Hatta iki maç daha atacağım. Mortis. Aha, ben nasıl bir video yapacağımı buldum. Durun anlatacağım maçımı. Maçta anlatacağım. Hani yeni kayıtlar geldi ya. Kayıtlardan yirmi, elli. Bir de artık ne ne neyse neyse her video onu şey yapacağım. Ondan kasacağım. yirmi idi bu video, yirmi yapacağım. Sonraki videoda elli mi elliye kadar kasacağım. Ama diğerlerinde yarı yarı kasacağım. Çünkü bir günde yüz maç yapmam. Yani ana hesabımı da kasmam gerekecek. Anladınız? Aferin size. Oğlum. Ben atacağım. Let's go. Biraz karmaşık bir video oldu da. Nerede direkt vid- Ya niye hep böyle yüksek kupalı adamlar geliyor ya da şöhretli adamlar? Benim kupam... Anana topu alamadan pas ver. Hadi lan ne oluyor? Oyun donma bir. Tam böyle çakacağım.
Uh. Duvara vurdum. Sen atacaksın mı gol? Sen mi atacaksın gol? Uh, sinir krizi geçirmeyeceğim. Video bari, videoda bari sinir krizi geçirmeyeyim. Kendimi öyle kötüye durmayayım. Ama Brawl Stars parantez içinde sinir krizi oyunu. Yok. Bak, parantez içinde sinir krizi oyunu. Uh, bak bu Doug'un hatasını düzeltsin. Hata mı ki? Oğlum teklediler beni. Oğlum içine niye? Aferin lan. Ama oğlum. Oğlum. Lan. Tamam, suç bende bu sefer. Bu sefer suç bende. Bu sefer bende. Buradaki ödüllere yok. Bunu alamam. Alırsam ben alırım. sekiz bit alırım yani ama size de bağlı, siz nasıl önerirseniz. Şaka mısın sen? Yani bak, gerçek o çıkarsa, adamın kupası elli bin çıkarsa ben of. Of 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 of. Lan hadi koş. Uy, mükemmel çaldım ha. Bunlar birbirine bağlı ya. Hatalı. Hata. Senden zaten o El Primo'dan bir şey beklenemez. Aa! Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Sanırım sinir krizine gireceğim. Kimin yüzünden? Brawl Stars'ın yüzünden. Brawl Stars'ta değil de adamların yüzünden. Biraz Brawl Stars'ın da şey var da etkisi.
Ha, şeyini karşıladı bana. Al kırmızı sinir. Hadi be bir, bir Lily gelsin, Lily yaparım. İyi beş yüz al. Bir, bir boka yaramaz da. İyidir. Bir boka yaramıyor ama. Mal gitsin ha bunda. Böyle kalıyor. Karlı seçeceğim. Karlıyı oynarım.
Ne? E gelirken burada.
Oley! Gümüş iki. Tamam. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.